Kimsiz? Kimsin? Kim yolladı seni? Kimsin sen? Kimsin sen? Kimsin? Kim yolladı seni? Füsun sen. Füsun mu yolladı? Füsun mu? Füsun çık ortaya. Füsun çık ortaya. Füsun! Füsun. Füsun olamaz bu. Füsun olsaydı beni buraya tıkma zevkini kaçırmazdı. Kimsin? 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 Yardım edin! Yardım edin! Yardım edin! Yardım edin! Yardım edin!
Şimdi buraya sadece Reyyan'ı değil, Hazar'ı da getireyim. Gerçekleri anlatalım.
Cihan, iyi misin? Cihan. Hadi kendine gel, toparlan biraz.
Toparlanayım. Sen duymadın. O kadın Azize. Abimin annesiymiş. Nasuh Şadoğlu'nun sevdiğiymiş. Sen duymadın. Azize. Azize, Azize. Babamın sevdiğiymiş. Sen duymadın.
Tamam duydum, duydum da. Toparlan biraz ya.
Ben hep düşünürdüm, biliyor musun? Neden derdim? Neden ya? Babam neden abimi benden daha çok seviyor? Bana hep ne dediler biliyor musun? Sen abini kıskanıyorsun. Benim anam, kurban olayım, çok sessiz bir kadındı. Babam hep ona buyururdu. Bağırırdı. Vurmazdı ama işte anam hep ondan bir güzel söze muhtaç yaşadı. Aynı benim gibi. Ama o Azize'yi sevmiş. Öyle mi? O karı torununu vurdurdu, torununu. Ama onu affetmiş. Benim gelinim canına kıydı biliyor musun? Kızcağız sırf bu ikisini durdurabilmek için canına kıydı. Ama durmadılar. Benim kızım Reyhan'a kötü davrandı diye nerede olduğunu bilmediğim bir ahıra tıkıldı. Orada zorla evlendirildi. Ama bunca kötülüğü yapmış kadın torununun hesabını bile sormadan affedildi. Öyle mi? Bunca yıl. Bütün ailene yalan söylüyorsun. Ama döndü, Miran'dan özür diledi. Öyle mi? Bu kadın benim gözümün önünde oğlumun kafasına silah dayattı. Karımın doğuma gitmesine engel oldu. Çocuğumu da, karımı da öldürmeye kalktı. Ama Nasuha onu affetti. Öyle mi? Yok. Öyle değil. Ben affetmiyorum. Ben Anlıyor musun? Ben affetmiyorum. Nasıl Şadoğlu? Ben affetmiyorum!
Cihan. Cihan yapma.
Karışma bana. O karıyı öldüreceğim. Beni anlıyor musun?
Cihan dur.
O karıyı kuyudaki çıyanla yem edeceğim.
Cihan yapma.
Bırak beni!
Cihan dur.
Bırak!
Tamam öldüreceğiz. Ama şimdi onu öldürürsen senin yaptığını bilecekler. Ya Füsun'a ne kadar güvenebilirsin? Hem ona sorduklarına demeyecek mi Cihan onların üstüne gitmiş diye?
Kimin ne söylediği umurumda değil. Ver silahı bana, öldüreceğim.
Cihan tamam ölecek. Dur ya. Tamam Azize ölümü hak etmiş. İnandım ben. Ailen ne olacak Cihan? Çocukların ne olacak? Ya sen Miran'ı aileden kovmaya çalışıyorsun ya. Asıl cezaevine girdiğin zaman ortalığı Miran'a bırakmış olacaksın. Ya madem ölsün istiyorsun, bu gece salacaksın. Herkes onu sağa görecek. Anladın? Sonra biz de bekleyip kafasına sıkacağız.
Ben hiçbir şey beklemeyeceğim. Ver şu silahı bana. Azize o kuyudan sağ çıkmayacak. Ver.
Ya Cihan dur! Dur artık ya! İlla kendini mi yakacaksın ha?
Ben kendimi falan yakmayacağım. Başkasını yakacağım. Azize ölecek. Ama ben öldürmeyeceğim.
Kim?
Fırat'ım, güzel oğlum. Bu dünyada artık bana yer yok. Affetmeyeceksin beni biliyorum. Senin olmadığın bir hayatın anlamı yok. Lüzumu da yok. Ben sadece senin için yaşadım. Senin için de ölürüm. Yeter ki sen iyi ol annem. Sen benim hayattaki tek varlığımsın. Güzel oğlum. Bir gün beni affetmen dileğiyle. Seni her şeyden çok seven annen Esma.
Azize! Nerede o kadın?
O kadın nerede?
Miran, e, Aziz evde yok.
Bak Esma Ana, Reyyan onun yüzünden hastalandı. Ben evladımı kaybettim o kadın yüzünden. Şimdi buradaysa söyle, neredeyse söyle, affım yok.
Yapmaz ama o yapamaz.
Oğlum sakin ol. Kurban olayım söyle biliyorsan yerini.
Şey, sizin çiftliğe gidecekti. Te- telefon etti, çiftlikte bir işim var dedi.
Miran, seni bulduğum yerde öldüreceğim. Bu sefer affetmeyeceğim.
Sen hala o kadını mı koruyorsun?
Yok, yok oğlum. N- niye koruyayım ben Azize'yi? Fırat! Bir kere sarılayım. Ha? Kokunu özledim oğlum. Bana sarılmayacaksın. Gözüme bakmayacaksın. Bana anne demeyeceksin öyle mi? Sen nasıl istersen. Tek sen iyi ol. Var bana anne deme.
Benim gitmem gerek.
Fırat. Sen benim bu hayattaki en değerli varlığımsın. Bir gün beni görmesen de bunu hiç unutma olur mu oğlum? Hakkını helal et oğlum.
Miran! Miran! Miran!
Burada bekleyecekti. Burada. Onu burada bırakmıştım. Seninle konuşmak istemişti.
Yok, yok kimse.
Bu vardı başında.
Vardı.
Bu vardı.
Ara, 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 ara dede bir şey yap.
Miran! Azize Hanım!
Açmıyor kızım, açmıyor.
Bir şey yaptı.
Ya kızım telaşlanma hemen, telaşlanma. Belki sandığın gibi değildir ha. Bak babanlara bir ulaşalım hele. Öğreniriz ne olduğunu.
Bir şey yaptı diyorum. Katil olacak, katil olacak. Sen çıkışını görmedin dede, görmedin. Ne olur Miran, ne olur, ne olur.
Sana buradan da hayatımdan da defolup gitmeni söylemedim mi? Neden hala etrafımızda dolanıyorsun? Neden kocamı arıyorsun? Sakın bana evladım falan deme. Senin bir evladın yok. Senin evladın doğmadan önce öldü. Kızımdan uzak duracaksın, anladın mı beni?
Ne desen ne yapsan haklısın. Niyetim seni huzursuz etmek değildi. Ama Hazar Bey'le görüşmeye mecburdum.
Ne görüşeceksin sen Hazar Bey'le? Bir de hiç utanmadan ondan medet mi umuyorsun? Reyyan'ı seninle konuşmaya ikna edecek Hazar Bey, öyle mi?
Mesele Reyyan değil. Miran'la ilgili çok önemli bir şey var.
Ya sen kimsin? Sen bizim hayatımızla ilgili ne biliyorsun ki? Bak sana son kez söylüyorum. Hazar Bey'den de, Miran'la Reyyan'dan da uzak duracaksın.
Yapamam. Çünkü bilmeye hakkı var.
Neyi?
Dişi Hanım'ın yaşadığını. O yaşıyor Zehra. Ben de yeni öğrendim. Güvenli bir yerde şu an. Miran'a bu haberi Hazar Bey'in vermesi...
Sakın. Hazar Bey'e tek söz etmeyeceksin. Bu konuyu bildiğini unutacaksın.
Ne? Nasıl yaparım Zehra? Miran'ın annesinin yaşadığını bilmeye hakkı var.
Sen bu işe karışmayacaksın Mahfuz. Sen beni karnımdaki çocukla bırakıp çekip gittin. Bir kez hayatımı mahvettin sen. Ölmeden beni toprağa koydun. Şükür ki Hazar Bey çıktı karşıma. Onun sayesinde hayata tutundum ben, bir yuva kurdum. Şimdi gelmiş. İkinci kez beni ölmeden mezara koyacaksın, öyle mi? İzin vermiyorum. Hayatımı sen allak bullak ettin. Artık sana hayatımı dokundurmam. İzin vermiyorum. Bunu bana borçlusun Mahfuz.
Bir şey olmadı, bir şey olmadı. Baba geldiler.
Reyyan! Kızım! Kızım senin ne işin var burada? Baba ne yapıyorsunuz siz burada?
Miran nerede?
Miran burada değil mi?
Ne demek burada değil mi? Sizinle çıkmadı mı? Nasıl kaybettiniz Miran'ı?
Kızım sen bir sakin ol tamam, biz beraber çıktık Miran'la ama önce Esma'nın evine gittik. Esma dedi ki bize Azize çiftliktedir diye biz de buraya geldik ama Miran bizden önce çıktıydı.
O demek ki ara yola bir şeye girdi o.
Peki nerede Azize?
Ya baba Esma dedi bize Azize buradadır diye. Biz ne bilelim Azize nerede?
Buldu. Bizden önce geldi buldu.
Sakin ol.
Buldu.
Kızım.
Ben bebeğimi kaybetmişim. Ben kocamı da kaybedeceğim. Ben katil olacak Miran.
Yok. Yok öyle bir şey
Katil
Reyyan ne olur sakin ol Reyyan.
ya.
olacak katil.
Hayır kızım.
Nasıl kaybedersiniz Miran'ı?
Kızım yapma dur.
Katil olacak.
Kızım.
Lan. Reyyan.
Ne?
Oğlum iyisin değil mi?
Sen iyisin. Bir şey yapmadın. Azam o da bir şey yapmadın. Olmadın. Katil olmadın.
İyiyim iyiyim Reyyan. Yapmadım bir şey. Sen niye buradasın ha? Niye geldin sen buraya?
Bu Azize'nin.
Oğlum sen geldiğinde bulamadın ha burada Azize'yi öyle mi?
Bulmadım. Görmedim kimseyi.
Kim? Kim ne yaptı o zaman Azize Hanım'a?
Bilmiyorum ama ben bir şey yapmadım.
O zaman durmayalım ha. Arayalım onu. Belki yaralıdır. Yardıma ihtiyacı vardır ha.
Ya baba biz niye arıyoruz şimdi Azize'yi? Ben anlamıyorum ki. Oğlum hiçbir şey yapmadım diyor işte.
O ne? Jandarma bu.
İyi geceler Naso.
İyi geceler komutan.
Hayırdır komutanım?
Miran Bey, hakkınızda ihbar var. Savcılık emriyle sizi cinayet suçlamasından gözaltına alıyoruz.
Sen ne diyorsun ya? Ne cinayet suçlaması? Ne oluyor ya burada?
Ne diyorsunuz siz ya?
Biraz sakin olun.
Beni cinayetten gözaltına alıyorsunuz.
Ne yapayım?
Sakin olun.
Ya.
Lütfen sakin olalım.
Ya bir yanlış anlaşılma var.
Ay, baba baba bir şey yapın.
Reyyan tamam. Tamam Reyyan sakin ol baba.
Ya ne yapıyorsunuz siz ya? Böyle şey olur mu? Komutan, komutan sen bizi tanımıyor musun? He? Tanımıyor musun sen bizi?
Bir şey yapmadı ki.
Yanlış anlaşılma var, geleceğim.
Tamam komutan, yapılacak iş değildir bu.
Reyyan sakin ol sen. Sakin ol, yanlış anlaşılma var.
Yapmadı ki, bir şey yapmadı ki.
Reyyan, Reyyan sakın üzülme. Ben bir şey yapmadım, öğreneceğiz.
Komutan sen bizi tanımıyor musun?
Bak sakın üzülme.
He?
Sakın. Yapmadım ben, sen üzülme.
Sakın merak etmeyin. Tamam. Sakin olun.
Ben size kimseye benzemem demiştim. Oyun nasıl kuruluyor? Şimdi görün bakalım.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.